TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Herkese merhaba. Bir göç efsanesiyle, bir gurbet efsanesiyle birlikteyiz. Ozan Ata Canani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Ata abi mi?
Sağ olun.
Ben Ata abi diyorum sana, öyle alıştım.
Tamam, ben ben bizlerden birisiyim. Öyle söyleyelim.
Aynen. Ata abi e, diyeceğim.
Yani abi de. Ben de genelde abi lafını çok kullanırım.
Hmm. Hmm. Çok teşekkür ederim abi öncelikle kanala konuk olduğun için.
Bir şey değil.
Önce tanışma hikayemizden kısaca bahsedeyim. Biz Sercan'la, Ezel'le bir video yapmıştık ve senden bahsetmiştik. Senin bir şarkını söylemiştik Bağıra Çağıra.
Evet.
Biraz da şarap içiyorduk o videoda. Sonra sen sana söylemişler işte bahsediyorlar diye. Sen de bize mesaj attın, teşekkür ettin. Çok inceydi, çok sağ ol. O gün bugün aramızda böyle bir bağ var ve senin dün Berlin'de konserin vardı. Sadece Türk olarak biz vardık. Gerisi hep Almandı ve hınca hınç dolu çok güzel bir konserdi.
Evet, maalesef evet.
Senin müziğinle ilgili işte bilmeyenler için linkler koyacağım zaten videonun altına.
Hı.
Konuşacağız da bunu ama önce biraz seni tanıyalım abi. Ozan Ata Canani kimdir? Nerelidir? Nasıl bir evde doğdu, büyüdü? Almanya macerası nasıl başladı? Biraz bahseder misin abi?
Önce konuk olaraktan aldığın için ben sana teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz sözüne de karşılık olarak da hoş bulduk diyorum.
Sağ ol abi.
Ben bin dokuz yüz altmış dört yılında Kahramanmaraş'ın Andırın kazasında doğmuşum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında babam birinci kuşak Gastarbeiter kuşağı olaraktan, işçi olaraktan Almanya'ya geldi. Kafasındaki düşünce iki sene çalışıp bizim kazamızda bir dükkan üzerine de bir ev yaptırma hayaliyle geldi. İki sene veya taş çatlasın üç sene yalnız çalışıp temelli dönecekti. Başaramadı. İki sene sonra annemi getirdi tekrar Almanya'ya. Bunların ikisi bir arada çalışıp daha fazla para biriktirip tekrar geri dönmeyi hedefleyerekten getirdi annemi Almanya'ya. Yine başaramadılar. Beş sene sonra beni de Almanya'ya getirdiler. Almanya'ya gönül rızasıyla gelmedim. İlk başta babam dedi neden şey yapıyorsun, gelmek istemiyorum dedim. Ya benim anam da burada, babam da burada, arkadaşlarım da burada. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ikinci kuşak jenerasyonun yaşamış olduğu olaylardan birisi ağırlık olarak yüzde altmış, yüzde yetmiş yaşamıştır bunu. Anneannesinin veya babaannesinin yanında, dedesinin yanında kalanlara. Ben anneannemi ve dedemi anne baba olaraktan şey yaptım, algıladım.
Hmm.
Anne baba sevgisi ister istemez bir tarafta hafif kaldı tabii ki. Rahmetli peder Almanya'ya gelmek, şey yapmak için ne yapabiliriz, ne yapabiliriz gönüllü gelmen için dedim. Bir tane ufak bir saz olursa dedim gelirim. Ufak bir sazla bin dokuz yüz yetmiş beş yılında geldik Bremerhaven'a ve yedi ay gibi kısa bir süre içerisinde idolüm olan Aşık Mahsuni Şerif'le aynı sahneyi paylaşma onuruna yetiştim.
Nasıl oldu abi?
O dönemlerde ben yedi ay gibi kısa bir zaman içerisinde sazı öyle bir şey yaptım ki kulak tınılarım bayağı sağlamdı. Ufakken bile yani böyle herhangi bir müziği dinlesem en uç tınısına kadar algılama yeteneğim vardı. kırk yedi yıldır müzikle uğraşıyorum. İnan daha hala notayı bilmiyorum ama kulak hala sağlam yani. <laughs> Onun da sıkıntısını çekmiyor diyorum, çekiyorum ama artık dediler sen nota öğrenme. Çünkü vermiş olduğum duyguyu dediler not, nota bilen adamlar veremiyor.
Hı hı.
O sebepten dolayı notayı öğrenmedik. Bu şekilde rock tarzında çalıyorum. Onu da gördüm. O dönemler tabii ki Aşık Ozan geleneğine bayağı hakimdim. Yöresel olarak bizim Maraş'ta derler ki yani yere ot eksen ozan biter diye bir söz var. Bize de demek ki o ekilen otlardan birisi herhalde biz, <laughs> biziz herhalde tahmin ediyorum. Bu Kuzey Almanya'daki konserlerine katıldım ve Almanya turnesine çağırdı. Peder müsaade etmedi. Şöyle müsaade etmedi. O zamanlar kızdım tabii ki yani. Ve şimdi düşündüğüm zaman da diyorum, hak veriyorum yani. Çünkü on iki yaşındaki bir çocuğun daha okulda öğrenmesi gereken bir sürü şeyler var yani.
Hmm.
Turneye takılıp gitmiş olsaydım belki isim yapabilirdim ama şimdiki kültürel altyapımın tabii ki ne olacağını bilemiyoruz yani.
Meçhul.
Ne, ne olurdu ben de merak ediyorum. Bizim Bremerhaven'de bir Türk Tanış diye bir merkezimiz vardı. Oraya böyle gelen giden olduğu zaman şey yaparlardı, beni de çağırırlardı. Bizim burada bir küçük ozanımız var, çalsın söylesin diye. Onların düzenlemiş olduğu bir konserdi bu konser. Çok güzel geçti. Ondan sonra daha başka yazarlar vardı. Yine rahmetli bir yazarımız Fakir Baykurt. Böyle içimden geldiği gibi şey yaptım, söyledim ve rahmetli Fakir Baykurt'un gözleri doldu ve ağladı yani.
Fakir Baykurt da göç tarihimiz için çok kıymetli bir isim değil mi?
Fakir Baykurt.
Orada çok kütüphane falan yaptı sizin orada.
Evet, kıymetli bir isim. Maalesef ne yazık ki bizim Türk edebiyatında, edebiyatına bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan kesinlikle kesinlikle önem veren bir toplum değiliz.
Hı.
Benim kendi konserlerimde şimdi şu son on üç günün içerisinde dokuz tane konserim oldu. Bir turnedeyiz şimdi şu anda. Sizler geldiniz Türk olaraktan. Gelenlerin hepsi Alman. Yani ben hayret ediyorum.
Ve Almanlar ayakta alkışlıyor.
Halbuki ve Almanlar ayakta alkışlıyor. Ben hayret ediyorum. Bizim Türkiye kökenli vatandaşlarımızın da yani konserde olmasını gönül arz ediyor ama maalesef göremiyorum. İlk defa işte sizler geldiniz.
Muhtemelen duyup üzülüyorlardır. Bilseler gelirler Ata abi. Umarım bundan sonra...
Ee, bakalım.
Çünkü sen Almanya'yı eleştiriyorsun, Almanları eleştiriyorsun.
Evet ve o insanların, evet onların atasının, dedesinin çekmiş oldukları, uğramış oldukları haksızlıkları dile getiriyorum.
Onlar ayakta alkışlıyor.
Alman siyasilerine inceden inceye böyle dokunduraraktan tatlı sert vaziyette bindiriyorum yani. Sen kendin de dün akşam konserde kendin gördün.
Evet. Ee, doğruları söylüyorsun, gerçekleri anlatıyorsun.
Doğruları evet yani ve oradaki salondaki insanların yarısı Alman gazetecilerinden ve muhabirlerinden doluydu. Daha televizyona da çektiler Z D F'te. Sen kendin de gördün orada kameracıları. Maalesef bizim Türk basını ve medyası yer vermedi. Şimdiye kadar
Ve senin orkestran da çok ilginç. Yani international.
evet e, yedi kişi altı değişik devletten müzik elemanlarıyla müzik yaptım.
Her milletten insan var değil mi?
Yani unutulmayacak bir olay bu.
Hı. Hı hı.
Yani e, evet bu orkestra karışık.
Dünkü orkestra da çok güzeldi. Afrikalı vardı, Türk vardı, Alman vardı, her şey var.
Her şey vardı da sadece bizim Türkler yoktu.
<laughs>
Yani sen geldin, sağ ol, ayaklarına sağlık birkaç arkadaşlar yani.
Ben seve seve. Biz senin hayranınız abi.
Ya, ya, sağ ol, teşekkür ediyorum.
Çok seviyoruz. Müziğini çok seviyoruz senin.
Çok teşekkür ediyorum. Köln'e var mı?
Şey nasıldı abi? Bu Maraş Türkiye'nin bir yeri ve çok sıcak insanların olduğu bir yer. Bremerhaven'a ben gittim. Tam bir kasvet, değil mi? Böyle sürekli yağmur yağan, gri, gurbetin.
Bu Almanya'nın havasında böyle bak, yazın ortasındayız.
Hayır ama yani Berlin'e gelmek başka, Bremerhaven'a gitmek başka. Nasıl bir duyguydu o çocuklukta bir tramvaya sebebiyet vermedi?
O çocukluk dönemimde benim ilk gençlik yıllarına böyle adım atmış olduğum dönemlerde edinmiş olduğum ilk tecrübelerim, ilk yaşamış olduğum olaylar, yani okul olayı, konserde de anlatıyorum zaten onun olayları Araştırınca çıkıyor kendiliğinden.
Irkçılıkla ne zaman tanıştın abi?
Irkçılıkla yetmiş sekiz yılında, oraya geleceğim şimdi.
Tamam.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Deutsche Freunde isimli eserimi şey yaptım, yazdım. İlk çalıp söylediğimde bizim o Gastarbeiter demiş olduğumuz kuşak güldüler, geçtiler. Almanlar için de müziğin tınısı çok oryantalik geliyordu. Onlar da öyle kabullenemediler. Ama televizyon programlarım oldu. Arkası gelmedi ne yazık ki. Biz yine doksanlı yıllara kadar düğünlere devam ettik. Parçayı yaptım. Parçayı yetmiş sekiz yılında yaptım. otuz beş sene sonra Berlin'den bir arkadaş aradı. Dedi biz böyle böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Elinizde yeni kayıtınız veya eski kayıtlardan var mı? Dedim yok maalesef. Dedi yeni kayıt istiyoruz. Yapabilir miyiz? Dedim yapabiliriz tabii ki. Ben müzikal olaraktan umudumu artık kesmiştim yani. Çünkü artık belirli bir noktaya kadar insan beklediği ilgiyi görmeyince insan ister istemez için içinde kahrediyor. Ama her şeyin belirli bir zamanı varmış. Demek ki ancak şimdiye kısmet oldu. otuz beş sene sonra telefon geldi dedi. Ben düşündüm, dedim acaba benden dalga geçen birisi mi var ya? Ya gerçekten yani bu düşünceye sahip oldum. Kendisine de söyledim, sevgili İmran Ayat'a ve Bülent Kullukçu beni tekrardan müzik hayatına geri aldılar. Ve üç ay önce bir albümümüz çıktı. Albümün ismi Ozan Ata Canani, Warte mein Land, Warte. Bekle, güzel ülkem, bekle.
Ama çok güzeldi o türkü dün.
Birinci...
Çok türkü diye diyebiliriz değil mi?
E, tabii ben türkü diyorum, Almanlara Lied demiyorum.
Tabii. Türkü. Aynen.
Das ist eine Türkü. Ben yetmişli yılların aşıklarının, ozanlarının Türkiye'de yapmış olduğu olayı Almanya'da Almanca olaraktan yap- yapıyorum.
Bir nevi protest bir müzik aslında yaptı. Tabii.
Yapmış olduğum olay protest müzik. Yani sen kendin gördün, artık nasıl algılarsan, nasıl vurgularsan vurgula.
Çok sert. Yani bence Almanların yüzüne bu kadar tatlı, sert hatırlam hatırlatmak lazım.
Rockçu, evet. Tatlı bir şekilde yani bunların yani sizin yapmış olduğu ırkçılığı, ne bileyim önümüzde seçimler var mesela. Bu seçimlerden dolayı mutlaka sosyal düşünceye sahip olan insanların hepsinin seçime katılmalarını ben her zaman için söylüyorum konserimde. Kendiniz için gidin, Almanya için gidin. Ben Türklerimde Alman siyasilerini hep genelde böyle içerik olaraktan şey yapıyorum, eleştiriyorum.
Eleştiriyorsun.
İnceden inceye, yani eleştiri demek ne bileyim hakaret etme olayı değil. Ama şuna da çok eminim ki ben burada Almanya Başbakanlığı'nın önünde, burada Bundeskanzleramt'ın önünde Haus der Kulturen der Welt var.
Hı hı.
dört yüz kişilik bir şey konser organize ettiler. Tam Başbakanlığın karşısında. Keşke gündüz vakti olsaydı da o konser oradaki siyasiler canlı canlı dinleselerdi. Yani inşallah kısmet olur. Daha yeni başladık. Bunun arkası gelecek. Umudumu kestim dedim ya, şimdi umudu kestikten sonra bu albüm çıktı. Baktım ilgi bayağı var. Yine üretkenliğe tekrardan başladım. Von Bosporus bis zum Rhein scheint die Sonne überall.
Hı.
Almanların da severekten dinlediği, hem eleştirisel olaraktan hem bizim Almanya'ya ait olduğumuzu söylüyorum. Artık altmış yıl gibi uzun bir zaman geçmiş. Yani daha hala temelli üç sene sonra, beş sene sonra döneceğim diye hiç kimse kendi kendini aldatmasın. Ben böyle söylüyorum. Zaten Warte mein Land, Warte isimli türküyü de ben birinci kuşak misafir işçilere şey yaptım. Sadece bizim Türkiye'den gelen misafir işçiler değil, aynı sıkıntıyı diğer ülkelerden gelen misafir işçiler de yaşamışlar.
Aynı düşüncelerle gelmişler. Yunanistanlı bir bayanın hikayesini anlattım dün mesela.
Hmm.
Arkasından Warte mein Land'ı söyledim. Salonda Almanlar ağladı. Almanlar ağladı. Maalesef bizim Türklerimiz ilgi duymuyorlar. Gelmelerini ben tavsiye ediyorum.
Hmm. Peki bu kadar zaman geçtikten sonra Ata abi kendini nasıl hissediyor? Yani hani ömür, ömür de limitli bir şey ya. Hayat geçiyor. İşte sen bizden biraz daha büyüksün, biz arkandan geliyoruz. İşte bir memleketimiz var ama biz buradayız. Başka bir ülkede yaşıyoruz ve zaman da geçiyor. Bir şekilde nihayete erecek bir şeyden bahsediyoruz. Boşa geçmiş gibi bir hayat geliyor mu bazen sana, yoksa dolu dolu yaşadım, iyi ki böyle yaşamışım diyor musun? Kendinle baş başa kaldığında o duyguları alabilir miyiz biraz?
Ya şimdi insan kendi kaderini, tamam Allah'a inancımız var da insan birazcık da kendi kaderini kendisi çiziyor zannedersem yani. Ben mesela seksenli yıllarda Almanya'ya ait olduğumuzu karar vermiştim yani.
Öyle mi?
Evet. Zaten babamla da o sebepten dolayı şey yaptım. Adam yirmi sene olmuş daha hala gelecek sene temelli gideceğim düşünceleriyle yaşıyor. <laughs> Ve beni de Türkiye'ye adapte etmeye çalışıyor. E, ya gidememişsiniz işte yirmi seneden beri. Bundan sonra da gideceğiz. Ve her sene temelli dönüş yapacak olan bir babam. Temelli dönüş yapacak olduklarını hep kafalarına yerleştiklerinden dolayı birinci kuşak Almancayı da öğrenmediler yani. Nasıl olsa gelecek sene temelli çekeceğiz gideceğiz diye diye altmış sene zaman geçti. Bu insanların ikinci kuşak çocukları oldu. Üçüncü kuşak yani torunları oldu. E, dördüncü kuşak da yolda. Ben mesela şimdi benim kendi torunum var üç tane. Biz artık Almanyalıyız yani. Almanya'yı ben birinci vatanımız olaraktan görüyorum. Bu demek değildir ki ben Türkiye'yi sevmiyorum. Hayır. Özellikle Türkiye'yi çok seviyorum. Memleket sevgisi bambaşka bir sevgi. Onu kalbimin en kutsal köşesine yerleştirdim. Ama yaşanmış olan ve yaşadığımız olan bir gerçek de var ki biz Almanya'da yaşıyoruz. Almanya'nın bir parçası olmuşuz. Zaten eleştirisel olaraktan bunu Alman siyasilerini eleştirirken de bunu söylüyorum zaten.
Peki Ata abi, bu Almanlara Almanya benim vatanım diyorsun ya. Almanlar da böyle düşünüyor mu yoksa bu aşk karşılıksız mı?
Almanlar bizi daha hala istemiyorlar. Biz Almanya'da değişen ne oldu? Onu bir Alman gazetesiyle yapmış olduğumuz hatta televizyon çekimiydi. Gastarbeiter dedim, was soll Gastarbeiter sein? Gastarbeiter çok saçma sapan bir şey yani. Değişen bir şey oldu. Sadece isimlerimiz değişti. Her yirmi yılda bir isim değiştirdik biz. altmışlı yetmişli yıllarda bize Gastarbeiter diyorlardı. seksenli doksanlı yıllarda ismimiz Ausländer oldu. Ondan sonra son geçmiş olduğumuz yirmi yılda e, evet Migrant diye şey yapıyorlar.
Şimdi Migrationshintergrund.
Ben de merak ediyorum. Şimdi önümüzdeki yirmi yıl acaba <laughs> nasıl bir isim takacaklar?
Gastarbeiter tekrar moda oldu gibime geliyor benim.
E, vallahi bilmiyorum ama bu da üçüncü neslin atalarının, dedelerinin geçmişini araştırmalarından kaynaklanıyor ve o insanların ezilmişliğini tanıtmaya çalışıyorlar. Ben öyle tahmin ediyorum.
Şey nasıl bir duygu abi? İstenmediğini bildiğin yerde yaşamak. Yani bunu sana soruyorum. Çünkü birçok insan bu duyguyu yaşıyor. Sen sanat gözüyle baktığın için dünyaya. Bununla nasıl baş edeceğiz? Sen de söyledin ya, biliyoruz yani biz istemediklerini.
Biliyoruz, istemediklerini biliyoruz ama biz de inadına burada duruyoruz. Wir gehören hierhin. Wir sind ein Teil von Deutschland. Wir sind ein kulturelle Bereicherung für Deutschland. O sebepten dolayı şimdi Türkiye'de yaşamış olsak yani hayat şartları Türkiye'de de bayağı ağır yani. Şimdi
Almanlar öyle bir eleştiri getiriyor mu sana? Yani sen Almanya'yı çok eleştiriyorsun ama senin ülkende de olanlarla ilgili fikrin nedir diyorlar mı?
hayır, özellikle Öyle bir baskı kesinlikle yok.
Böyle bir baskı var mı?
Eski dönemlerin Alman gazetecilerinin, hemen söyleyeyim, sadece Almanya değil, İsviçre gazetesi, Avusturya gazetesi, Hollanda'dan, İngiltere'den, Kanada'dan, Avustralya'dan bile yani gazetecilerle röportaj yaptık. Hepsi yayınlanacak. Almanca, İngilizce, bazıları Türkçe yayınlanacak. Türk basını inşallah duyarsınız. Gerçekten sitem ediyorum. Yani olmaz bu kadar ilgisizlik, alakasızlık olmaz. Yani ya ben sizin geçmişinizi anlatıyorum ya. Haksızlığa uğramış bir nesili anlatıyorum. Yani sizin atanızı, dedenizi anlatıyorum. Artık ne diyeyim artık, gelirseniz de canınız sağ olsun.
Geleceğimizi nasıl görüyorsun Ata abi?
Artık bizler buraya aitiz. Almanya'daki biz, onlar bizi yollamak isteyecekler. Biz gitmeyeceğiz. Biz de buralıyız diyeceğiz. İnat edeceğiz. Hani var ya, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. O düşünce yapısıyla yaşayacağız. Sizler devam ettireceksiniz bu sevgiyi.
Bu arada hala ciddi bir sağduyulu Alman nüfusu var yani. Bunu da hani hep ırkçılardan bahsediyoruz ama herhalde o sağduyulu Almanlar ki dün senin konserinde de gördük.
Sağduyulu Almanlar özellikle o dönemlerde Alman siyasilerinin yabancılara karşı yapmış oldukları haksızlıkları soruyorlar. Anlatıyorum yani hiç. Çünkü ben de o insanlarla şey yaptım. Ben okulumu bitirdikten sonra Cuma günü ben diplomamı aldım okuldan. Babam montajda çalışıyordu. Kaynakçıydı kendisi. Cuma günü diplomayı aldım. Pazartesi günü beni aldı. Beraber montajda beraber çalışmaya gittik. Amaç neydi? İki sene birlikte daha hep birlikte çalışıp anam, babam, ben daha fazla para biriktirip iki sene sonra temelli gidecektik. Ama babam burada vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yani tabutun içinde götürdük. Sene, gelecek sene, gelecek sene diye diye ömrünü burada Almanya'da geçiriyor birinci nesil yani.
Boşa geçmiş bir ömür değil mi abi?
Boşa geçmiş bir nesil ve iki dünya arasında yaşamış bir nesil.
Yazık yani. Hmm.
Adamlar bedensel olaraktan Almanya'da yaşadılar ama zihinsel olaraktan, düşünce yapısı olaraktan hep Türkiye'de idi. Geçtiğimiz hafta Hamburg'da bir konserimiz vardı. Adamın birisi geldi, dedi ata ben dedi seni tanımıyorum, Almanca konuşuyoruz. Ben dedi seni dedi ilk defa gördüm. Adam yetmiş beş yaşlar civarında falan. Sen dedi orada dedi konuşurken ben dedim ki kendi kendime dedi bu adam benim hikayemi anlatıyor. Bunu bana söylerken de gözleri doldu, ağladı adam ya. Ve adam İtalya'dan gelmiş. Aynı düşünceyle Almanya'ya gelmiş. Onlar da hep böyle zihinsel olaraktan, beyinsel olaraktan memlekete yaşamışlar ama bedenin Almanya'da. İki arada bir derede yaşadılar. Aslında hayatları dram içerisinde geçti bu birinci Gastarbeiter jenerasyonu.
Kesinlikle.
Hepsinin olmasa bile yüzde sekseni genelde bu sıkıntıyı yaşadı maalesef.
Ata abi son bir şey soracağım. Göç de bir devinim içinde. Yani birinci nesil geldi, onların çocukları oldu vesaire. Şimdi bizim gibiler geliyor. Biz de birinci kuşağız. Yani kendi içimizde birinci kuşak göç.
Bizi yurt dışında, ya Almanya'da veya diğer yurt devletlere giden işçileri de kastederekten söylüyorum. Bizi yurt dışında çalışma mecburiyetinde, geçim sıkıntısı yaşayaraktan çalışmak mecburiyetinde bırakan siyasiler, politikacılar utanmalı, utansınlar. Bir nesili kaybettiniz yani olduğu gibi. Adam şimdi takip ediyorum ben sürekli, memleketimi seviyorum dedim ya. Türkiye'nin gündemini de ben takip ediyorum. Ya adam gencecik, pırıl pırıl genç, üniversiteyi bitirmiş, diploması elinde. Adam burada yaşlılar hayımında yaşlıların pisliklerini temizlemek için Almanya'ya gelmek için can atıyor. Böyle mi olmalı yani bir ülkenin vatandaşı?
Bize sağlam siyasiler lazım. İnsani düşünceleri her zaman için ön planda tutan bir siyasi yapı lazım. Dincilik, ırkçılık yapmayan bir birleştirici olması lazım. Ki ben kendime bütün eserlerimde hep birleştirici olaraktan mesajlar vermeye çalışıyorum konserlerimde. Ve bunu başarıyorum da yani. Alman gazeteciler geliyor, tebrik ediyor. Alman gazeteciler de soruyor. Ata hiç böyle Türk göremiyoruz senin konserinde. Neden? Ben de yani ben de sessiz kalıyorum, cevapsız kalıyorum. Cevap veremiyorum ki. Hadi bakalım şeytanın bacağını inşallah senin bu videoyla kırmış oluruz.
Ata abi çok güzel şeyler anlattı. Gerçekten.
İleride daha fazla güzel şeyler, detaylı gülünecek olaylar da anlatacağım, ağlanacak olaylar da anlatacağım.
Tabii bu
İleride yaparız onu inşallah.
bu seninle tanıştığımız bir video olsun. İnsanların seninle tanıştığı.
Tamam oldu. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ata abinin Instagram sayfasının da hesabını, Facebook'u da açıklama bölümüne koyarım.
Facebook.
Lütfen takip edin ve konserlerine gidin. Çok eğleneceksiniz.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dinlediniz. Biraz sitem ettim. Kusura bakmayın. Belki ağır da konuşmuş olabilirim ama ne yapalım? Sistemimde haklıyım. Gerçekten haklıyım. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.